Haber Kudüs'ten iyi günler diliyoruz. Bugün yirmi altı Temmuz Salı, Kudüs'ün Beytülmakdis'in gündemiyle bugün de karşınızdayız. İsrail askerleri Kudüs'ün Ebu Dis beldesinde gösteri düzenleyen Filistinlilere saldırdı.
Filistin Kızılay'ından yapılan açıklamada, İsrail hapishanelerinde açlık grevi yapan tutuklulara destek amacıyla düzenlenen gösteride Filistinlilerle İsrail askerleri arasında çatışmalar yaşandı. Çıkan olaylarda otuz kişinin yaralandığı ifade edildi.
Filistinlilere yönelik uygulamaların şiddetini artıran İsrail son altı ayda yedi yüz kırk Filistinliyi evsiz bıraktı.
Yılın ilk altı aylık sürecine dair yapılan inceleme sonrasında İsrail'in Filistin'de geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre çok daha fazla ev yıktığı ortaya çıktı.
İsrail Başbakanı Bünyamin Netanyahu Filistinlilerden özür diledi.
İsrail Başbakanı Bünyamin Netanyahu YouTube'da yayınlanan bir videoda daha önce verdiği açıklamalardan dolayı Filistinlilerden özür diledi.
مواطنونا العرب العزيزين. Before my election, I said Arab voters were going to the polls in droves. I was referring to a specific political party, but many people were understandably offended.
Netanyahu yaptığı açıklamada, "Bugün Arap vatandaşlarını yoğun olarak toplumumuza katılmaya ve beraber kalkınmaya davet ediyorum" ifadelerine yer verdi.
I apologize for how my comment was misunderstood. But today I want to go further. Today I'm asking Arab citizens in Israel.
Evet, bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.